Bosch Kondens iki bin beş yüz e, kombiye oda termostatı bağlantısı yapacağız. Kombimizi açtığımız zaman şurada şuradaki bir kapak var. Şu bir kapak, bakın. Şu kapağı açıyorum. Anakartı komple aç komple açmaya gerek yok. Buradaki şu gördüğümüz bypass olan yeri sökeceğiz. Ee, şu iki vidayı boşaltıp buraya söküyorum. Daha sonra kablomun iki ucunu buraya bağlıyorum. Diğer uçları da oda termostatımıza bağlayacağız. Ve wireless'imizi, bu kablosuz oda termostatı, e, benim bağlayacağım e, termostat ve diğer kabloyu da şeyden, şartelden alıp wireless'imize iki yüz yirmi voltumuzu vereceğiz. Daha sonra da e, eşleştirdikten sonra işimizi bitirmiş olacağız. Arkadaşlar az önce göstermiş olduğum o kablonun e, ucunu şu üçlü olan yere bağladım. Orta kısım boş. Buradaki ikili olan yere de şartelden aldığım elektriğimi buraya bağladım. Şimdi kapağını kapatacağım. Daha sonra eşleştirme yapacağım. Eşleştirme yaparken de şuradaki e, şuraya basık tutacağım. Işığımız yanıp sönecek. Daha sonra öteki şeyimiz nerede? Evet, bir saniye bekleteceğim sizi. Evet. Yeşil ışık yanıp sönerken bunu kapatıyorum. Tekrar basık tutuyorum. Bastım. Ekranıma bu görüntü geldi. Tekrar bastım. Tekrar bir daha basıyorum. Bir daha basıyorum. Bir daha bastım. Bu A D R yazısını gördüğüm zaman artı tuşunu bir sefer bastığımda eşleşmiş oluyor. Daha sonra da oda termostatımı kullanmaya devam ediyorum.